Evet Davut Baba. Asıl bakan bir tatlı seslen bir türkü de dinleyiverem. Nereye gittin la? Çabuk gel. Bir tatlı sesle nasıl bakalım dinleyeyim.
Ayağında kundura, yar gelir dura dura. Ölürsem ben ölürüm vay. Ben bir garip çocuğum, yar gelir dura dura.
Allah Allah.
Ayağında kundura, yar gelir dura dura.
Of of.
Ben bir garip çocuğum,
Devam devam.
gece ömrümü çürüttün, yar gelir dura dura. Ayağında kundura, yar gelir dura dura. Ölürsem ben ölürüm, genç ömrümü çürüttün vay. Ben bir çocuğum, yar gelir dura dura.
Çıktım kerpiç duvara.
Ben bir garip çocuğum, yar gelir dura dura.
Çıktım kerpiç duvara de be.
He?
Çıktım kerpiç duvara de.
Bunu bilmiyorum.
Çıktım kerpiç duvara, çıktım kerpiç duvara. El ettim eski yara, eski yar şöyle dursun. Can kurban yeni yara vay. Devam. Ölürem ben ölürem, ölürem ben ölürem.
Ölürem ben ölürem, ben gitsem gelirim vay.
Nere gitsen gelirim. Ben bir garip çocuğum, arar seni buluram vay.
Garip çocuğum, seni bulurum vay.
Evet, son kıtayı bir daha söyle.
Şey mi?
Ölürem ben ölürem de.
Ölürem ben ölürem, gece ömrümü çürüttün. Yar gelir dura dura, ayağında kundura. Yar gelir dura dura.
Yaşa adamsın. Evet.